Çocuklar, birinci deneme hileleri gösterdim. Şimdi bu. Şunu atmam lazım.
Del océano, en las profundidades me siento tranquilo. Nado entre los peces como si fuera uno.
Çocuklar,
Navego entre las olas con facilidad.
bu en güzel değil. Şimdi şu benim baktığım duvar var ya, oraya gidiyorum. Gördün mü? Böyle oluyor, anladın mı? Bak. Bunun içinden de böyle geçebilir miyim? Geçiyoruz bak.
Relajarme en este paraíso bajo el cielo azul. Estoy libre y contento. Mírame ahora.
Gördüğünüz gibi şimdi ikinci hileye geçelim. İkinci hileyi geçelim şöyle. Şimdi birinci hileyi yaptık. Şimdi ikinci hile. Böyle. Böyle çekeyim. Ay, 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 ay. Çocuklar bir durun. Çocuklar, bunun için üzülmeyin. Artık beta 12.1.3'te kapandı bu. Kapandı ya. Onun gerek yok. Siz bunu izleyin, öğrenirsiniz. Mesela böyle de olmuyor. Şöyle. Böyle değil. Birazcık daha altta olacak. Bak gördün mü, daha demin az kalsın gülüyordum.
El sol ardiente, estoy libre y contento.
Ama niye öyle yapıyor?
Surfear con pasión. El verano vive en mi corazón.
Gördüğünüz çocuklar yaptım ama özür dilerim. Yapamadığım için biraz çok uğraştım, o yüzden hile modda geldim. Yani bu sefer böyle idare ettim.
El mar está caliente paraíso bajo el sol ardiente.
Bu sefer
Estoy libre y
Bak, bunu biliyor muydunuz? Artık öyle yapamıyorduk ya, şimdi böyle.
con pasión. El verano vive en mi corazón. Oso de verano.
Tamam şimdi çocuklar. Hadi şimdi üçüncü yere geçelim. Çocuklar, üçüncü hile modda neydi biliyor musun? Şeydi. Dur bir. Buldum buldum.
Las profundidades me siento tranquilo.
Dur. Çocuklar 2 dakika da yapacağım.
Yo nado entre los como una estrella, no dejaré de brillar.
Çocuklar şimdi şunu kapatayım bir ya.
Puedo relajarme en este paraíso bajo el cielo azul.
Bu sefer bunu da hile modda yaptım. Bunu yapmak birazcık zor oldu da o yüzden hile modda yaptım. Bak böyle şey yaptığımızda oluyor.
Estoy libre y contento. Mírame surfear con pasión el verano.
Taş, kırık taş. Atlayayım mı? Atla.
Vive de verano.
Çocuklar şimdi bunu da gösterdim.
Estoy enamorado del sol del océano. Oso de verano, oso de verano.
Şöyle
Estoy enamorado del sol del océano.
şunu açayım bir.
De verano.
Tuvalet var ya. Şunda. Bak şunda şey, ne oluyor biliyor musun? Kapı böyle şey var da. Şimdi hile parkurun hilesinde de şey var. Kozayı burada ya. Kozayı burada. Bak Kozayı'nın yerinde bu desmiş. Bunu biliyor muydunuz? Bunu hiç görmediniz. Su vardı. Bak.
Bajo el sol ardiente, estoy libre y contento.
Dur bir. Bak bunu biliyor muydunuz? Burada şey de var. Şurada da var. Burada da var. İçinden de geçebiliyor. Şunun içine girelim mi? Bak. Çocuklar şöyle bir birazcık da şurada şunu giremiyoruz ya. Onun için şöyle yapacağız. Aman iyiyim.
Del océano, en las profundidades me siento tranquilo. Yo nado entre los peces como si fuera uno. Navego entre las olas, las tomo con facilidad.
Dur onlar nerede?
El viento me acompaña, estoy lleno de felicidad. Soy una leyenda, un héroe singular, como una estrella, no dejaré de brillar.
Bak yeşiller görüyor musunuz? Yeşiller ne olmuş? Yeşiller böyle değil o yeşiller. Dur, şurada da şöyle bir şey vardı.
Puedo relajarme en este paraíso, bajo el cielo azul.
Dur bak.
Estoy libre y contento. Mírame surfear con pasión.
Şimdi şöyle düşüyoruz ya.
El verano vive en mi corazón. Oso de verano, oso de verano, estoy enamorado del sol del océano.
Bak. Gördün mü? Bu var.
Oso de verano, oso de verano, estoy enamorado del sol del océano.
Burada. Bunlarda da bu var. Bir yerde şelale de var. Göstereyim şelaleyi arkadaşlar.
De verano.
Şurada
Del océano.
Bir yerde şelale vardı.
Patas en el agua,
O futbol görüyor musunuz?
Nado en la playa, mi vida es un sueño. El mar está caliente.
Şelale neredeydi? Ama bu hile çocuklar. Geldik şimdi diğer hileye geçelim mi?
Surfear con pasión.
Şimdi.
El verano vive en mi Oso de verano, oso de verano, estoy enamorado del sol del océano.
Bildiğimiz
Oso de verano, oso
Bak görüyor musunuz?
Estoy enamorado del sol del océano.
Bunu biliyorsanız yoruma atabilirsiniz. Bak. Bak elbise olmadan böyle. Eğer çocuklar bu hileleri önceden de biliyorsanız söyleyebiliriz.
En las me siento
Yani şu futbollarına geçelim mi?
peces como si fuera uno. Navego entre las olas, las tomo con facilidad. El viento me acompaña, estoy lleno de felicidad. Soy una leyenda, un héroe singular, como una estrella, no dejaré de brillar.
Bak futbollarında şöyle bir özel var.
Puedo relajarme en este paraíso.
Şimdi B geçelim.
Bajo el cielo estoy libre y contento.
B kırmızı biliyorsanız onu açabilirsiniz.
Surfear con pasión el verano.
Futbolları biliyoruz. O yeşil yer nerede?
Oso de verano, oso de verano, estoy enamorado.
Çocuklar buldum şimdi şu hile modda. Buraya girdik. Bak bunlar var hile modda.
Del océano.
Burada bunlar var.
Me siento
Şimdi diğer hilemizi de çocuklar şimdi diğer hilemizi de destek.
Estoy lleno de felicidad. Soy una leyenda, un héroe singular, como una estrella.
Ne biliyor musun? Bak kameraya değişik.
No dejaré
Bak. Bak kamera burada.
Puedo relajarme
Gördün mü? Kamera orada olmazdı.
bajo el cielo
Şimdi kamera orada olmazdı biliyorsanız
contento.
tam burada olurdu.
Surfear con
Anladın mı? Ama eğer yanlış biliyorsam söyleyebilirsiniz. Hile modumuz bu kadardı.